on beş sene öncesine kadar var olmayıp günümüzde akla ilk gelen yatırım araçlarından birisi. Gençlerin büyük vurgunlar beklediği, yaşlıların anlamakta zorlandığı, siyasilerin ise ne yapacağını bilemediği yeni bir araç. Kripto paralar. Kripto paralar hayatımıza gireli on beş seneye geçti. Bu sürede sayısız proje, token, coin piyasaya sürüldü. Kimisi yatırımcılarına çok kazandırırken kimisi de sıfırlandı, ocaklar söndürdü. Bugün geldiğimiz noktada binlerce proje var, binlerce coin var. Bu piyasadaki herkes kripto paraların yüzde doksan dokuzunun çöp olduğunu söylüyor. Bu artık kendini bilgili göstermenin yeni bir aracı oldu. Herkes bunu söylüyor. Farkındayım, bilinçliyim, cahil değilim. Kripto paraların yüzde doksan dokuzu çöptür. Ama yine de size V L D, B O K veya M I U gibi coinler önerebilirim. Çünkü ben cahil değilim ve bu coinler yüzde birin içinde. Ben bu konuda daha radikal bir düşünceye sahibim. Bence altcoin'lerin yüzde doksan dokuzu çöp değil. Bence Bitcoin hariç hepsi birer çöp. Hiçbirinin hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Sadece ve sadece Bitcoin'in gerçek bir değer taşıdığına inanıyorum. Bu videoda da neden böyle düşündüğümü ve niye bütün kripto projelerinin, Bitcoin hariç bütün projelerin bir illüzyondan ibaret olduğundan bahsedeceğiz. Ama önce bir abonelik, bir like on numara olur. Önce Bitcoin'in doğuşundan başlayalım. Bugünlerde artık neredeyse unutulan, hiç kimsenin bahsetmediği ama Bitcoin'in bugünlere gelmesinin asıl bir sebebi vardı. Başkaldırış. Bitcoin bir isyandı aslında. Sahibi yoktu. Arzı yirmi bir milyon adetti ve artırılamazdı. Bütün dünya merkez bankaları para basıp mevduat sahiplerinin parasını eritirken Bitcoin bunun önüne geçecekti. Bitcoin'in hikayesi iki bin sekiz yılında yaşanan büyük finansal krizin ardından başladı. O dönem insanlar merkez bankalarına ve büyük finans kuruluşlarına olan güvenini kaybetmişlerdi. Tam da bu dönemde Satoshi Nakamoto isimli bir kişi veya bir grup merkeziyetsiz bir para birimi fikrini ortaya attı. Bitcoin'in en büyük özelliği tam da buydu. Hiçbir devlete, kuruma veya finans kuruluşlarına ait değildi. yirmi bir milyon adetti ve artırılamazdı. İşte bu siyasetçilerin veya merkez bankalarının keyfi şekilde para basıp paranın değerinin düşmesinin önüne geçen bir yaklaşımdı. Bitcoin sistemin dışında ve ona kafa tutan bir para birimi olarak doğdu. Bu isyankar, bağımsız ve muhalif duruş onu sadece bir para birimi olmaktan öte ideolojik bir duruş haline getirdi, bir simge haline getirdi. İlk başlarda Bitcoin'i anlamlı yapan şey işte bu isyan, bu ideolojik duruş, bu baş kaldırıştı aslında. Bitcoin'in yaygınlaşmasından bahsedelim. Bitcoin zamanla teknoloji meraklıların veya finansal sisteme muhalif olan kişilerin dışında daha geniş kitlelerin ilgisini çekmeye başladı. Çünkü işe yarıyordu. Gerçekten çok önemli problemler çözüyordu. Örneğin ben Almanya'da kuzenime para göndermek istiyordum. Para gönderip Almanya'dan kendim için araba aldıracaktım. Ya bu, bu arada bu gerçek bir örnek. Kuzenime para göndereceğim. Ben Türkiye'den helal <laughs> vergisi ödenmiş kazandığım parayı kuzenime göndereceğim ve kuzenim orada bir araba alacak.
Arkadaşlar gönderemiyordum. Kuzenim korkuyordu. Diyordu ya Selman benim hesabıma para gönderme. Devlet bunun hesabını sorar. Şöyle beni sıkıştırır. Böyle problem yaşarım. Ya ben paramı göndere kuzenime gönderemiyordum. Böyle finansal sistemde böyle sıkışıklıklar var. Devletler bunu neden yapıyor? Kara parayı aklayayım, uyuşturucu parasını ne bileyim kontrol edeyim, takip edeyim, mafya paralarını e, engelleyeyim. Belki bu şekil güvenlik önlemleri alayım diye özgürlüklerin önüne öyle bir geçildi ki artık insanlar serbestçe rahat rahat hareket edememeye başladı. Ama artık Bitcoin sayesinde bu problemi hemen hemen çözebiliyoruz. Bir iki dakikada gönderiyorum. Yani bu özgürlük hissi insanları cezbetti. E tabi bu özgürlük sadece iyi ve normal insanlar geçerli değil ki. Kötü insanlar, uyuşturucu kaçakçıları, ne bileyim mafyalar parayı transfer etmek, hatta parayı tahsil etmek için de ya pek çok şey için Bitcoin'i kullandı. Bitcoin gerçek bir işe yarıyordu. Bakın iyi veya kötü önemli değil. Gerçek bir işe yarıyordu. Gerçek bir problemi çözüyordu. İyi ya da kötü. Bu durum Bitcoin'in kullanım alanını artırdı. Yaygınlaştı. Yaygınlaştıkça haliyle değeri de arttı. Bugün geldiğimiz noktada Bitcoin hem bir ödeme aracı hem de bir değer saklama aracı olarak küresel sistemde bir yer edindi. Gelelim diğer projelerin çıkmasına. Bitcoin'in yarattığı etki o kadar büyüktü ki insanlar sadece teknolojisine hayran kalmakla yetinmeyip veya Bitcoin'i kendi problemlerini çözecek kadar kullanmakla yetinmeyip buradan nasıl para kazanabiliriz diye düşünmeye başladı ve bunun ardından yüzlerce, binlerce, hatta on binlerce kripto para piyasaya sürüldü. Bu yeni projelerin hepsi kendisini ben de Bitcoin gibiyim ama daha hızlıyım. Bitcoin gibiyim ama daha düşük maliyetliyim. Bitcoin gibiyim ama çevreye daha <laughs> duyarlıyım şeklinde hepsi kendisini bir şekilde pazarladı. Bazıları ben blok zincir altyapısı sunuyorum, gel sen de kendi kriptonu çıkar deyip yani marketten meyve alır gibi kripto çıkarabilmeye başladı. İlk başlarda bu çeşitlilik böyle heyecan verici görünse de bugün geldiğimiz noktada iyice zıvanadan çıktı, yani çıldırmışlık hali var. Herkes kendi projesini devrim ilan etti ama hemen hemen hepsi ya teknik olarak yetersizdi ya da böyle kısa vadeli vurkaçlar yapan birer balondan ibaretti. Sonuç olarak kripto piyasası adeta bir çöplüğe dönüştü. Gerçek bir değer üretmeyen, sadece hype ve spekülasyonla şişirilen binlerce coin piyasaya sürüldü. Peki neden sadece Bitcoin'in değerli olduğunu düşünüyorum? Evet, piyasada binlerce çöp var doğru ama hiç iyi bir kripto para yok mu? Bence yok. Ben sadece Bitcoin'in gerçek bir değer taşıdığına inanıyorum. Neden? Çünkü Bitcoin'in hem legal hem de illegal pek çok kullanım alanının olduğunu görüyorum. Az önce verdiğim örnekte benim Almanya'daki kuzenime para gönderebilmem gibi gerçek bir ihtiyaca çözüm buluyor. Gerçek bir problem çözüyor. Veya aynı şekilde ben gizli bir şekilde paramı bir yere götürmek istediğim zaman bunu Bitcoin aracılığıyla yapabiliyorum. Aynı şeyi illegal işler yapanlar da yapıyor. Doğru, bu bir gerçek ama iyi ya da kötü. Bitcoin gerçek bir işe yarıyor. Gerçek bir problem çözüyor. Diğer kripto paralar ne işe yarıyor?
Ya bunu çok düşündüm. Diğer kripto paralar ne işe yarıyor? Ya en basitinden Ripple ne yapacakmış? Uluslararası banka transferlerindeki komisyonları düşürecekmiş. Ya bunu yapmak için Ripple'a ihtiyacımız yok. Bunu yapabileceğimiz onlarca teknoloji aracı var. Ethereum desen altyapı sunduğu söyleniyor. Neye altyapı sunuyor? Onun altyapısını kullanarak coin çıkarabiliyormuşsun. E o çıkardığın coinler ne işe yarıyor ki? O çıkardığın coin'in hiçbir anlamı yoksa o altyapının ne anlamı kalır? Bana göre Ethereum hiçbir işe yaramayan şeyleri çıkarabilecek hiçbir işe yaramayan bir <laughs> altyapı. Benim gözümde Ethereum bu. Daha fazlası değil. Açık konuşayım, bugüne kadar Bitcoin haricinde herhangi bir kriptonun herhangi bir işe yaradığını duymadım. O yüzden bu piyasadaki kriptoların yüzde doksan dokuzunun değil, Bitcoin hariç hiçbirinin hiçbir faydası olmadığını, hiçbirinin uzun vadede gerçek bir yatırım aracı olduğunu düşünmüyorum. Peki Bitcoin için her şey toz pembe mi? Hayır. Bitcoin ile alakalı da bazı şüphelerim oluşmaya başladı. Çünkü Bitcoin'in o asıl çıkışındaki o isyankar, o bağımsız, o ideolojik duruşu kaybettiğini düşünüyorum. O sisteme karşı duruş yavaş yavaş silindiğini görüyorum. Özellikle son dönemlerde çıkan Bitcoin E T F'leriyle Bitcoin'in de büyük finansal kuruluşlarının BlackRock gibi, Rockefeller, Rothschild ailesinin birer oyuncağı haline geldiğini görüyorum. Bitcoin'e hala merkeziyetsiz diyebilir miyiz? Amerika devleti veya büyük fonlar arzın büyük bir kısmını elinde tutuyorsa hala merkeziyetsiz diyebilir miyiz? Bitcoin hala halkın parası olabilir mi? E bir de tabii kağıt Bitcoin meselesi var. Nasıl fiziki altının iki yüz katı kadar kağıt altın üretebiliyorlarsa yarın öbür gün Bitcoin'in iki yüz katı kadar da kağıt Bitcoin'in piyasada işlem görmesi mümkün değil mi? Eğer öyle olursa Bitcoin'in arzı sınırlı cümlesinin ne anlamı kalır? Gerçekten bir şey ifade eder mi yirmi bir milyon adet olması? Kağıt ürünlerle fiyatı manipüle edilebilen bir şey haline gelirse o sınırlı arz hiçbir şey ifade etmez. Evet, regülasyonlarla Bitcoin daha kurumsal, daha güvenli hale geliyor. Bu doğru ama bu regülasyonlar, bu kurallar, bu kanunlar onu Bitcoin yapan ruhtan uzaklaştırmıyor mu? Sistemin dışında doğan bir varlık şu an tam sistemin içine entegre ediliyor gibi. Son zamanlarda Bitcoin'le olan herkes Amerika Başkanı bir açıklama yapsa da Bitcoin yükselse modunda değil mi? Sisteme karşı çıkan bir şeyin yükselme, değerlenme beklentisi günümüzde sisteme bağlanmış durumda. Bakın, benim sistemle bu arada hiçbir derdim yok. Ben tam aksine sistemle çok uyumlu ve sisteme entegre birisiyim. Sistemle bir problemim yok benim ama Bitcoin'in ruhu ve mantığı sistemin dışında. Ben mi yanlış hatırlıyorum? İşte bu çelişki beni düşündürüyor. Kafamda deli sorular. Belki cevapları yok ama bu soruları sormadan da geçemiyorum. E peki madem bu kadar değersiz, kripto paralar bir daha hiç yükselmeyecek mi? Açık konuşayım, tam tersi. Çoğu kriptonun eski zirvelerine ulaşacağını, hatta o zirve noktalarını geçeceğini düşünüyorum. Çünkü dünya genelinde fiyatlar genelde hep mantıklı oluşmaz. Hatırlayın, GameStop hissesi bir ara uçup gitmişti. O yükselişin ardında herhangi bir mantıklı bir açıklama var mıydı? Herhangi bir bilim, herhangi bir matematik var mıydı? Hayır, yoktu. Bir grup insan, hatta binlerce insan o hisseye yükseldi. O hissenin yükseleceğini düşündü. İlk başta bir oyun olarak başladılar. Yüklenenler hisseyi almaya başladılar. Daha sonra gerçekten yükselince yükselme beklentisiyle almaya devam ettiler. Elon Musk bir paylaşım yaptı. Daha da uçtu. Hisse fırladı gitti. Bu olayın arkasında mantıklı bir ekonomik gerekçe var mıydı? Hayır, yoktu. Binlerce insan almaya karar verdi ve hisse değerlendi. Kriptoları da işte tam olarak böyle. Ben şahsen bu projelerin hepsini değersiz görüyorum ama fiyatlama açısından benim ne düşündüğümün önemi yok. Dünyada milyonlarca insan hala bunların çok değerli olduğunu düşünüyor ve bunların yükseleceğini düşünüyor, yükselmesini bekliyor. Yani bu iş bir hype'a bakar. O ilgi tekrar bir yükseldiğinde fiyatlar tekrar uçacaktır. Hatta şu an Ethereum gibi çok ucuz kalmış pek çok altcoin almak için de çok doğru bir <laughs> zamanda olduğumuzu düşünüyorum. Piyasalar hala inanç evresinde. Eğer bir gün çoğunluk benim gibi inanç yerine sorgulama evresine geçerse, ya burada gerçekten değerli olan ne var acaba diye düşünmeye başlarsa, işte o zaman işler değişir. O zaman bu projelerin hepsi tarihin çöplüğüne doğru yol alır. Ama o gün gelene kadar hala piyasalar yükselebilir. Biz de bir şekilde bir şeyler kazanmaya çalışırız. Peki ben ne yapacağım? Ben bugünden itibaren kripto piyasasıyla alakalı ne yapacağım? Bitcoin'i yaklaşık yirmi bin dolarlardan toplayıp yüz bin dolar civarlarından sattığımı zaten size anlattım. Geçmiş videolarımda var. Şu anda da bekliyorum. Eğer güzel şöyle güzel bir elli bin altmış binli seviyelere gelirse Bitcoin tadından yenmez. Yine alırım. Uzun vadeli yatırımımı yaparım. Onun haricinde Ethereum gibi böyle en büyük hacimli olan birkaç tane kripto paradan bazıları çok düşük değerlemelerde kaldı. Fiyatları gerçekten çok düşük. Eski zirve noktalarından vesaire çok düşük seviyede işlem görüyor şu an. Onlardan almayı düşünüyorum. Hatta bununla alakalı çok orijinal bir proje üzerinde çalışıyorum. Somutlaşırsa sizle paylaşacağım. Bu arada şimdi bu iki şeyi karıştırmayın. Bitcoin elli altmış bine gelirse alırım dedim. Ethereum bugünlerde alınabilir dedim. Bakın, bakış açısını iyi anlamanız lazım. Bitcoin'i ben uzun vadeli yatırım aracı olarak görürüm ve ona göre yatırım yaparım. Ama Ethereum'u kısa vadeli spekülasyon, fiyat hareketlerinden bir şeyler kazanmaya çalışacağım bir ürün olarak görüyorum. Bu bakış açısı neden önemli? Yatırımlarımı da o kadar yaparım çünkü.
Ethereum'un yarın öbür gün ne olacağı belli olmaz. Belki şimdiden tarihin çöplüğüne gitmek üzere yola çıkmıştır. Bilemem, güvenmiyorum. Ama Bitcoin'e güveniyorum. Bitcoin'e daha ciddi yatırımlar yaparım. Ethereum'a sadece eğer çöpe giderse yine de beni çok rahatsız etmeyecek seviyelerde alımlar yaparım. Evet dostlar, toparlayacak olursak kripto dünyası dev bir açık büfe. Bir tarafta gerçekten besleyici bir şey olan Bitcoin duruyor. Geri kalan dokuz yüz doksan dokuz tabakta ise ya gereksiz kaloriler ya da mideyi bozacak şeyler var. Ben şahsen Bitcoin hariç hepsi çöp diyorum. Ama çöp dediğimiz şey de bazen derlenebiliyor bu piyasada. Biliyorsunuz burası mantığın değil, inancın dünyası. Yani ben Ethereum ne işe yarıyor kardeşim derken birileri beş x yapma zamanı geldi, tam kredi çekip girme zamanı deyip Ethereum alabiliyor. Peki kim haklı? Vallahi onu zaman gösterecek. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya bir like atarsanız on numara olur. Abone olmazsanız bir şey olmaz. <laughs> Ama abone olursanız çok güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cüzdanlar dolu, sikemler uzak olsun.